Bugün bir haber okudum. Parfümü özellikle yani nasıl sıkarız? Ben şimdi kendimi düşünüyorum. Pıs pıs şuralarıma. Sakın sıkmayın diye bir haber vardı. Ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi parfüm beklenildiği gibi o kadar da zararlı bir şey değil. Yani şimdi medyada çok aşırı bir şekilde bir abartma var. Yani bu parfüm kullanan insanlarda hani bir en çok gördüğümüz bu saç boyalarıyla ya da rolonlarla ilgili lenfomalardan bahsedilirdi.
Hı hı.
Ama şunu da söylemek lazım. Daha o kadar çok ürün var ki parfüme gelinceye kadar. Mesela en büyük rujlar. Rujların içerisinde daha fazla miktarda östrojen var. Yani rujların içerisinde östrojen konuyor. Ve mesela evet, dudağı kırmızı göstermek ve şişirmek için.
Dudağı şişirmek için mi hocam? Aa, bilmiyordum hiç.
Biliyorsunuz Fransa'da daha önce memenin üzerine östrojen kremleri sürülüyordu.
Evet.
Meme kanseri oldu insanlar. Sadece kremden. Size ilginç bir şey anlatayım. Anne ruju kullanan kızlarda erken adet oluyor. Nasıl yani? Çocuk mesela annesinin rujunu kullanmış 6 yaşında.
Bayılıyorlar da.
Evet. Bu sefer çocuk adet oluyor. Sonra diyor ki anlam verilemiyor. Yani hormonlarına bakılıyor. Bir anlam yok. Ama sonra bakılıyor ki anne ruju kullanma alışkanlığı var. Onun için anne rujları daha tehlikeli. Onun için hani rolonlar mesela çok sık rolon kullanmak iyi bir şey değil. Çünkü lenf bezlerini emiliyor. En tehlikeli yer vücutta koltuk altlarıdır ve kasık bölgesidir. Bu arada lenfatik drenajın en yoğun olduğu yerler. Doğru, boyun da lenfatiklerin yoğun olduğu bir yerdir.
Doğru, şuralarda değil mi hemen?
Ama boyun derisi daha kalındır. En geçirgen deri koltuk altı derisi.
Koltuk altı.
Evet, çok geçirgendir. Onun için hani rolon hakkında evet, yani rolon pek hoş bir şey değil. Yani çünkü şöyle bir şey var. Son zamanlarda bir lenfoma artışı da var. Lenfoma dediğimiz zaman aklımıza işte saç boyaları geliyor, güneş ışığı geliyor, spreyler geliyor. Çünkü parfümün içerisindeki değil de parfümün itmesini sağlayan gazlar var. Özellikle bunları şeyde görebilirsiniz, saç spreylerinde. Bu şekilde o içerideki klorlu, hatta ozon tabakasını yırtan da o, işte o floroklorokarbon bileşikleri, onlar lenfoma riski taşıyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Aşırı miktarda yabancı kimyasal kullanmak hayırlı bir alışkanlık değildir. Yani özellikle hani cilde sürmek mesela, özellikle cildiniz çok inceyse, beyaz tenler mesela.
Şimdi hocam mesela Kore ürünleri çok meşhur oldu ya, tabii ki marka vermeyeceğim ama onlu rutinler yapıyorlar.
Evet, evet.
Yani önce bir şeyi sürüyor, esans sürüyor, tonik <laughs> sürüyor.
Ya bu şimdi cildi biz burnout dediğimiz bir şey var. Cildi yakarsınız. Mesela vücut da böyle aşırı miktarda kimyasal yaparsanız yüzünüze, vücut bir süre sonra cevap vermez. Hatta onun için işkence haline gelir bu. Onun için böyle 8'li 10'lu insana iyi bir şey yaptığını zannediyor ama hayır. Yaşlandırırsınız kendinizi. Mesela ultraviyole de öyle. Hani UV bir nükleer enerjidir. Yani insana sanıyor ki UV'de ben hani gideceğim sağlık bulacağım. Evet, D vitamini yapıyorsunuz ama o öyle bir sağlık değil. Yani her gün yandığınız zaman mesela bugün deri kanserlerinde Korkunç bir artma var. Yani çünkü ultraviyole hem derinizi yaşlandırır hem de deri altı dokuyu yaşlandırıyor. Mesela solar aging dediğimiz bir şey var. Kırış kırış oluyorsunuz. Ciltteki elastini ve kollageni tahrip eder güneş ışığı. Onun için güneş ışığı günde 20 dakikadır, 25 dakikadır. Yani
Mesela hocam bir tane çok kolay bulabilir izleyicilerimiz, hatta rejideki arkadaşlarım da bulurlarsa lütfen paylaşsınlar. Bir tane tır şoförünün görüntüsü var. Bu çok da yaygın olarak paylaşıldığı için herhalde kamuya da açık bir görsel diye düşünüyorum. Beyefendinin güneş alan, yani cam tarafındaki sol tarafı inanılmaz yaşlı, sağ tarafı çok daha yaşının gereği kadar yaşlı.
tabii yaşlanmıştır. Tabii. Evet, tabii.
Çok büyük bir gösterge.
Çünkü güneş yaşlandırır. Yani güneş, aşırı miktarda güneş. Ya güneş bir de bağışıklığı da baskılıyor. Çünkü nükleer bir enerji oradan gelen ultraviyole ışığı. Onun için uçuk çıkar mesela vücut, herpes hemen aktive oluyor.
Hı hı.
Zona gece yanığı aktive olur yani ultraviyole ile beraber. Yani ultraviyole mesela bazı cilt hastalıklarında aktive eder. Mesela bizim fotosensitif dediğimiz lupus hastalığını aktive eder.
Hı hı.
Onun için çok öyle hayırlı bir şey değil. Ha, bazı cilt hastalıklarına iyi gelir. Mesela sedefe iyi gelir.
Hı hı.
Ondan sonra egzamaya iyi gelir. Çünkü şöyle bir şey size söyleyeyim. Bağışıklığın arttığı ya da saçmaladığı durumlara iyi gelir. Mesela bu sedef en büyük örnek. Ama bazı romatolojik hastalıklara lupus gibi azdırır. Onun için güneş hani böyle şey bir şey değil. Hani böyle çıkalım altına sürekli yanalım. Öyle bir yapılanma değil. Bir de biliyorsun ben kanserleri var. Nevus kanserleri. Melanom riskini de ne yazık ki çok arttırıyor vücutta. Ve özellikle çocukluk çağından beri sık sık yanmak. Yani her şey, mesela şunu söyleyeyim ben size. Tümörlerin en çok olduğu yaşlar olan ve DNA tamirinin bozulduğu 60'lı yaşlardan sonra çok güneş almak iyi bir şey değil.
Hı hı.
Yani gıda da öyle. Mesela vücudunuz 50 yaşına kadar kaldırır. Ama 60'tan sonra mesela yağı kaldıramaz. Tuzu kaldıramaz. Ondan sonra proteini kaldıramaz. Peki ne olur? Kalp krizi geçirirsiniz. Mesela 50'sinden sonra çok ağır yemeyin. Çünkü yemekten sonra kan akışkanlığı değişir. Mesela düşünün bir kahvaltı yapıyorsunuz. Yağlar, peynirler, bir sürü trigliseritler orada. Bu kanın akışkanlığı ve gerçekten de vücudunuz bunu kaldıramaz. Mesela kilo için de böyle. Mesela 100 kilo sınır mesela insan için. 100 kilodan sonra kaldıramıyor vücut. Peki ne olursun? Ölürsün ya. Ya ben size şunu söyleyeyim. Kalp yetmezliği kötü bir hastalık.
Evet.
Kalp yetmezliği yıllık ağır kalp yetmezliği ölüm riski %50'lerde, yarı yarıyadır. Ama şunu da söylemek lazım. Obezitenin de yıllık ölümü %50. İnsana obezite dediği zaman şey gibi geliyor. Böyle hani biraz kilom var. Öyle değil obezite. Onun için 100 kilodan fazlaysanız mutlaka ciddi bir şekilde medikal destek almanız gerekiyor. Çünkü kalp krizi riski taşıdığınızı tekrar söyleyelim.
Evet, tam sözünüzü kestim ama tam o bahsettiğim görüntü geldi.
Evet.
Bu bir tır şoförü beyefendi. Sol tarafı sürekli güneşe maruz kalmış, sağ tarafı kısmen az kalmış.
İşte bu bizim güneş yaşlanması dediğimiz olay. Cilt altında kollagen ve elastin burada bozulmuş ve o tarafı şu anda tümör riski de taşıyor.
Hı hı.
Kanser riski de taşıyor tabii ki.
Öyle mi?
Aynen öyle.
Yani aslında böyle çok güneş maruziyetiyle yaşlanmada tümör riski mi gelişiyor hocam?
Tabii. Tabii ki aynen öyle. Bir de mesela çok belki görmüşsünüzdür yaşlılarda o bölgelerde böyle kızıl, kırmızı pullanmalı leke olur.
Lekeler. Evet.
Biz ona solar keratoz diyoruz. Solar keratoz da kanser öncüsüdür. Kulakta filan da olur.
Hı hı.
Onları biz kriyoyla yani buzla yakıyoruz, dondurarak yakıyoruz.
Dondurarak. Aha.
Bu mesela şey bir şey değil. Yani mesela şeyleri de görmüşsünüzdür. Tarım çalışanlarını.
Hı hı.
Tarım çalışanları köyde.
Evet.
Yüzleri dikkat ettiniz böyle çökelek satan, ondan sonra işte hat hat olmuştur işte pazarda böyle kırış kırış olmuştur.
Evet. Hat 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 değil mi? Evet.
İşte o elastik ve kollagen liflerinin bozulması, tamiri de yok. Onun için her zaman büyük şapka takın hep yani onu hayatınızda bir şey edinin.
Evet, Asyalılar bildiğiniz şemsiyeyle geziyorlar yağmurdaki gibi.
Gözlük, büyük gözlük takın. Evet, Asyalılar uyanıktır. Onlar şemsiyeyle gezerler. Pek bizde bu alışkanlık yok.
Hı hı.
Biliyorsunuz yüzdeki kollageni geri getiremiyoruz. Yani elastini de geri getiremiyoruz. Bir de şöyle bir şey var Nilüfer Hanım. Yaşlandığınız zaman vücudunuzdaki kollagen ve elastin dediğimiz liflerde büyük bir azalma oluyor. Vücut bu nedenle su kaybediyor ve kırışıyorsunuz. Yani millet zannediyor ki kollageni alınca ben yüzüme gidecek.
Hı hı. Şimdi çok var takviyeleri de.
Öyle bir şey yok yani, kollagen vücutta aynı et gibi sindiriliyor. Amino asitler yüzünüze gidiyor. Yoksa kollagen gidip bir yere oturmuyor. Onun için ne yazık ki buna dikkat etmek lazım. Özellikle beyaz renkliler çok risk grubunda. Esmerler ultraviyoleyi kaldırır. Çünkü esmer melanin pigmenti olduğu için güneşten gelen ışığı filtre eder.
Bir de reflekte ediyor. Hı hı.
Aynen öyle, aşağı geçirmez ama beyaz tenliyseniz bir de şunu söylemek lazım. Yaşlanmayla beraber vücutta ter bezleri ve yağ bezleri de azalıyor.
Hı hı.
Onun için vücudunuz kuruyor. İşte yaşlıların derisi kupkuru olur. Bu sefer de çatlama ve daha hızlı yaşlanma. Biliyorsunuz deriyi canlı tutan şey yağdır.
Hı hı.
Mesela yağlı ciltler, esmerler pek yaşlanmazlar. Ama kuru ciltli olanlar, yağsız olan, mesela yağsız ciltler bir de güneş aldı mı kırış kırış oluverir.
Doğru, doğru. Evet, suyu çekilmiş gibi aslında.
Çünkü insan yağı gibi bir yağ yok. Yani hangi yağ sürerseniz sürün insan yağı gibisi yoktur.
Hı hı.
İnsanın kendi yağı çok kaliteli bir yağdır.
Evet, yine böyle bir ezber bozan soru soracağım hocam. Hani biz böyle mesela çok oksijen almak iyi bir şeymiş gibi hep bahsederiz ya, bir yere gideriz, ay ne kadar oksijenli ortam. Şimdi kafamı karıştıran bir şey var. Biz hep diyoruz ya kırmızı meyveler antioksidan meyveler, yani oksitlenmeyi azaltan. Şimdi bir elmayı kestiğimizi düşünelim. Havayla temas ettiği anda kararmaya ve bozulmaya başlıyor. Dolayısıyla oksijen bunları bozuyor. Ama biz oksijenin iyi bir şey olduğunu düşünüyoruz. Burada kafam karışıyor. Sormak istiyorum size.
Evet, şöyle bir şey var. Burada iki açıklaması var bunun. Eğer bir insanı şu anda havadaki oksijen miktarının daha üstüne çıkardığınız zaman, şu andaki havada %20'dir oksijen. Daha yüksek oksijene çıkarırsanız erken ölür hayvanlar. Çünkü oksijen mitokondride ATP yapımı için gerekli.
Ama fazla miktarda oksijen aynı bir kaynak makinesinden çıkan kıvılcımlar gibi yan ok ürünlere dönüşür. İşte ona biz oksidasyon diyoruz. Nasıl borular paslanıyorsa, senin dediğin gibi elmayı kestiğin zaman kararıyorsa, bu şekilde oksijen de insanın vücudunu yakar.
Paslanıyor, doğru.
O nedenle erken ölüme sebep olur. Onun için aşırı miktarda oksijen iyi bir şey değildir. Ama şöyle bir şey var. Mesela biz insanları bazen hiperbarik oksijene koyuyoruz.
Evet.
Ne demek o? Aşırı oksijen yüklüyoruz vücuda. Diyabetik ayaklarda, geçmeyen yaralarda, şunda bunda. Peki o zaman ne oluyor? Vücuda aşırı miktarda oksijen verdikten sonra birden kestiğiniz zaman vücut kendi oksijensiz zannediyor ve daha çok kan yapıyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Oksijeni ara sıra alıp keserseniz, yani yüksek oksijene maruz kalır. Mesela ormana gittiniz, yüksek oksijen.
Evet.
Sonra şehre geldiniz. Vücut kendini oksijensiz zannediyor ve bu sefer de eritrosit yapımını arttırıyor. Yani bu şekilde yani oksijeni biz kullanırız. Yani oradaki tankta verdiğimiz hiperbarik oksijen vücuda oksijen gitmesini sağlıyor ama amacımız o değil. Yani şunu söylemek istiyorum.
Anladım.
Oksijenin kendisi yararlı bir şey değil. Fazla miktarda oksijen vücudu yakar. Bunun en güzel örneği eskiden oksijen çadırları yapardık. Prematür bebekler için.
Evet.
Prematür bebeklerin akciğeri gelişmez. Onun için onları oksijen çadırına koyuyorduk. Sonra ne anlaşıldı ama? Oksijen çadırından çıkarılan bebekler yaşamadı. Akciğerleri yanmıştı, gözleri kör oluyor. Hala bu sorunu yaşıyoruz biz. Oksijen çadırına koyduğumuz küçük bebeklerin gözleri kör oluyor. Buna prematüre retinopatisi diyoruz.
Yani yanıyor aslında retina.
Ya oksijen yakıyor bir şey ya. Oksijen öyle çok sanıldığı gibi bir şey değil. Çok ilginç bir şey söyleyeyim. Uzun yaşayan insanların en ortak özelliği 2000 metre ya da 1500 metrenin üstünde yaşamaları. Neden?
Yani oksijen seviyesinin düştüğü yerler.
Oksijen seviyesi düşüyor. Çünkü yükseklere çıkıldıkça halkın dediği gibi oksijen artmıyor. Yükseklere çıkıldıkça basınç azalır ve kanda çözünen oksijen azalır. Yani oksijenin bir miktar azalması şeyin hayatın uzamasına sebep oluyor.
Evet, çok
Bu da aklınızda kalsın. Yani deniz seviyesinde yaşamak iyi bir şey değil.
doğru. Evet, Kaz Dağları'nda mesela oksijenlenmeye gidiyoruz diyorlar ama aslında bu da yanlış bir bilgi.
Hayır. Oksijen, mesela biz sporcuları kampa çıkarıyoruz. Daha neden? Kandaki oksijen düşsün. Vücut eritrosit yapsın. Hemoglobin 12 iken 15 olsun. Onun için sahada daha iyi koşsun, daha güzel koşsun, daha kolay. Çünkü eritrosit miktarı dağlarda artar. Bu sefer kırmızı hücreler arttığı zaman sahada daha kolay koşarsınız.
Evet. Hocam Covid'den sonra alerjilerde bir artma gözlemliyorum. Ben en azından kendi adıma bunu fark ediyorum. Hiç mesela enginar alerjisi diye bir şeyim yoktu. Şu anda var. Siz de bunu tespit ediyor musunuz? Neden bu kadar alerji arttı?
Şimdi bir kere alerji kesinlikle genetik bir sorun. Yani atopi diyoruz biz buna. Ananızda babanızda varsa, mesela dünyada en alerjen millet İngilizler.
Oraya atopi cenneti. Orada herkes astımlı, burnu akıyor, saman nezlesi var, egzamalı. Mesela şeye gittiğiniz zaman yurt dışındaki ülkelere Ruslar da öyle. Egzamaları çok fazladır. Onun için mutlaka denize girmek isterler falan. Deniz suyunun iyi.
Evet, hep böyle parça parça bir kırmızılık vardır yüzlerinde, doğru.
Hep görmüşsünüzdür, bir kırmızılık vardır. Şöyle, bütün enfeksiyonlar bağışıklık sisteminde abuk subuk bir harekete sebep oluyorlar. Covid de bağışıklığı abuk subuk etkiliyor. Covid şöyle bir şey yaptı vücutta. Bağışıklık hücrelerin ayarını bozdu. Covid'in kendi virüs özelliği bunu yapıyor. İnfluenza bunu yapmıyor mesela. Grip yapmıyor. Dediğin tamamen doğru. Covid geçirenlerde ve aşı olanlarda, özellikle BioNTech aşısı olanlarda alerjilerin bazıları artmıştır. Özellikle egzama tipi kesinlikle arttı. Yani döküntülü ve kaşıntılı alerjiler arttı. Bu doğru.
Evet. Peki bu bağışıklığımızı neyle kuvvetlendireceğiz hocam? Her şeyin başı o diyoruz ya.
Şimdi şöyle bir şey var. Bağışıklık çok olursa egzama olursunuz, sapıtırsa.
Otoimmün hastalıklar da başlıyor değil mi?
Evet, otoimmün, Hashimoto olursunuz. Çok fazla bağışıklık varsa. Romatolojik hastalıkta olursunuz. Saçlarınızı dökersiniz. Hızlı beyazlar. Yani bağışıklığın çok olması başınıza bir beladır. Mesela romatizmanın sebebi bağışıklığın artmasıdır. Ama bağışıklık azalırsa da zırt pırt hasta olursunuz. Grip olursunuz, kanser olursunuz. Yani az da olması baş belası, çok da olması.
Ahenkli olması lazım.
Mesela bağışıklığın çok olması damar sertliği de yapıyor. Onun için bağışıklık nasıl düzene konacak? Bir kere bağışıklığı en iyi koruyan şey egzersiz. Vücut sıcaklığınızı arttırmanız. Yani bir kere koşup egzersiz yapmıyorsanız başınız büyük belada demek. Yani yürümüyorsanız erken ölüyorsunuz. Bu bir gerçek. Alkol kesinlikle bağışıklığı bitiriyor. Yani alkol çok lanet bir şey. Ve alkol lenfoma riskini de arttırıyor. Çünkü bağışıklığın bozulduğu en büyük durumlarda vücutta kanser hemen artar. Mesela AIDS'lerde bağışıklık bozuluyor. Hemen deri kanseri, ondan rahim ağzı kanseri, hemen lenfomalar, beyin tümörleri patlıyor hemen.
Tetikleniyor.
Yani bağışıklık çok önemli bir şey bizim için esasında. Bağışıklığı korumak için bir egzersiz. İki, hakikaten alkolden ve sigaradan, mesela sigara lösemi tetikliyor mesela.
Zaten çok zararlı, her şeye bozuyor.
İçmemek lazım yani bırakmak lazım. Şu anda dünyada sigaranın en çok içildiği ülkelerden bir tanesiyiz.
Evet, ne yazık ki evet.
Türkiye %35'lerde.
Dünyada her yerde artık dış alanlarda bile çok ciddi kısıtlamalar var.
Evet. Evet ve çok ilginç bir şey var. Size çok büyük bir şey söyleyeyim. Sigara sadece akciğer kanseri yapmıyor. Yani bütün ağız, boğaz, bağırsak kanseri, mide kanseri, pankreas. Çünkü bağışıklığı bozuyor. Çok önemli bir şey söyleyeceğim. Dünyada akciğer kanserinden ölümler erkeklerde azalmaya başladı. Neden? Çünkü erkekler sigarayı bırakmaya başladı. Kadınlarda artıyor. Neden? Kadınlar iş hayatına girdikçe sigara içiyorlar ve kadınların bir özelliği var sigara içmekte. Daha derine çekiyorlar.
Aa.
Kadınlar sigarayı daha iyi içiyor.
Kötü anlamda tabii daha iyi içiyorlar.
Kötü anlamda daha iyi içiyor. Yani nasıl içine çekiyor,
Evet.
Hiç yapmaması gereken bir şey yapıyor.
Tutuyor ve bırakıyor. Bu sefer kadınlarda akciğer kanseri artmaya devam ediyor. Özellikle kadınların risk grubunda olduğunu, ev hanımları da çok sigara içmeye başladı.
Evet.
Onun için bunu da belirtiyorum.
Buradan bugün inşallah herkes için, içenler için biteceği bir gün olsun inşallah.
Gelelim. Sigarayı bırakın kardeşim, ölürsünüz.
Evet.
Ben bir laf söyledim geçenlere. Bir sigara ömürden 20 dakika çalıyor. Bir tane.
Az mı?
Bunu unutmayın.
<laughs> Eyvah eyvah.
Yani 3 tane içtiniz mi 1 saat. Yani oradan hesaplayın yani. Ben size onu söyleyeyim. Bağışıklığı iyi tutmada diğer bir yöntem kesinlikle beta glukan bağışıklığı iyi tutuyor.
Hı hı.
Beta glukan nerede? Beta glukan esasında ekmekte, aynen öyle.
Ekmekte.
Yani sizin ne yemeniz lazım? Arpa buğday yemeniz lazım. Yani hakikaten arpa buğday, size bir şey söyleyeceğim ilginç olarak. Karbonhidratlı yemeği kestiğiniz zaman bağırsak kanseri artıyor.
Aa.
Evet. Yani hani böyle ama öyle yani karbonhidrat ve lif çok önemli.
Yine hocamdan ezber bozan bir açıklama geldi.
En önemli şey ne biliyor musunuz? Kepekli ekmek. Yani yulaf, kepek, yani beta glukanı burada alıyorsunuz. Ha, mesela şöyle bir diyet yaptınız. Kuru fasulye yok, nohut yok. Yani bütün lifliği ve karbonhidratı kestiniz. Bağırsak kanseri direkt artıyor. Toplumlarda da bu böyle. Onun için mutlaka karbonhidrat yiyin. Yani ekmek, buğday, yulaf, makarna yemek zorundasınız ya da bulgur yemek zorundasınız. O zaman beta glukanı da koydum bir yere.
Geçen hafta çünkü siz ekmek ve işte karbonhidrat yemelisiniz dediğinizde YouTube'da yazmışlardı yorumlara.
Bağırsak sağlığı için.
Hocam ne diyor ya, herkes yeme derken Oytun hocam niye yiyin diyor.
Ama bunlar çok şey oldu.
Bugün de açıklamasını çok net yapmış oldunuz.
Yani bunlar artık popüler söylemler haline geldi. Popüler söylemler öldürür. Yani bunlar bir anlamsız şeylerdir.
Ben de hocam 3 tane 100 yaşın üzerindeki kişinin röportajını dinlemiştim. Öğünlerindeki tek ortak şey sabah yedikleri yulaf lapasıydı.
O zaman yani şimdi demek ki burada yok işte onu at yemidir. Şu, şöyle söyleyeyim. Ne yazık ki ülkemizde diyetisyenlik ya da diğer bazı mesleklerin biraz suyu çıkmıştır. Bu psikolojide de böyle oldu. Herkes aklına geleni söylemektedir. Ben her zaman söylüyorum. Doktorası olmayan insanların orada burada konuşması, hoca demeyin dedim.
Hoca demeyin diyorsunuz bir de.
Ben Türkiye'deki hoca fazlalığına şikayetçiyim. Diğer bağışıklığı arttıran bir şey de sauna.
Sauna.
Evet, yani sıcaklık.
Aa.
Sıcaklık bağışıklığı iki katına çıkarır. Onun için ateşlendiğiniz zaman bağışıklık iki katına çıkar. O saunaya gidemeyenler de evde duş. Sıcak duş çok önemli. Banyodan çıkmadan önce bir sıcak yapın.
Evet.
Sıcak yapın. Arkasına ılık yapın yani. Çok sıcak da kalp hastaları için sorun çıkarır. Kalbi yani buz gibi olmasa da bile dayanabilecek.
Son suyu da buz gibi yapın diyorlar.
Şimdi şöyle şoklandığınız zaman yaşlıysanız kalbinizin durma riski var.
Şoklansın diyorlar. Hı hı.
Yani yine söyleyeceğim bir şey var. 50-60 yaşından sonra şoklamayınız.
Şimdi çok popüler ya hocam. Bütün ünlüler de eksiler 4 derecelerde donuyorlar.
Yok. O da yok. Şöyle şoklamak şöyle. Bazı insanların kalbi şoklamaya duyarlı olur. Aniden ölebilirsiniz. O denize de mesela kızgın kumlarda yanıp Denize soğuk suya atlamayınız. Aniden ölebilirsiniz.
Aa.
Mesela biz
Alıştıra alıştıra girmek iyi bir şey o zaman.
16-18 yaşında çok ölüm görüyoruz. Bazı çocukların kalbi bazı sorunlar oluyor. Yani bunu bilmiyor. Doğuştan bir sıkıntı bu. Esasında hiç şoklamasa ölmeyecekti. Ama şokladığı zaman kalp aniden durabiliyor. Onun için biz çocuklara spora başlamadan önce EKG'sini çekip orada QT diye bir mesafe var. Ona bakıyoruz. QT'si uzunsa, QT ne zaman da uzuyor? Yaşlanmayla uzuyor. Onun için yaşlanınca ritim bozukluğu riskiniz artıyor. Onun için yaşlanınca iki şey yapmayın. Bir, bir şeyin arkasına çok koşmayın. Mesela otobüs kaçırıyorsunuz, koşmaya. Arrest olursunuz, ölürsünüz. Bir de şoklamayın. Ama şunu söyleyeyim, sauna gerçekten de yararlı bir şey. Hatta turistleri gördüysen sauna için çıldırırlar. Gerçekten de yüksek ısılar. Hani mesela eski o anneanne metodu doğruydu. Hastalanınca işte battaniyenin altına girip sıcaklığı kesinlikle NK ve evet interferon aktivitesini kesinlikle arttırıyor.
Doğru, evet. Bir terler atardın ateşini falan.
Bir de tabii ki kuarsetin. Kuarsetin gerçekten bağışıklığı çok iyi etkiliyor.
Hep söylüyorsunuz. Evet.
Hep etkili söylüyorum. Kuarsetin nerede biliyor musunuz? Bütün yediğiniz yiyeceklerin kabuğunda.
Soğan.
Elmanın kabuğunda, armutun kabuğunda, limonun o beyaz yerleri, mandalinanın beyaz yerleri. Onun için bir de kırmızı soğan da çok fazla kuarsetin. Abi kuarsetin kesinlikle iltihabı normal değere getiriyor. Yani artma ve azalmayı önlüyor. Çok değerli bir şey kuarsetin.
Peki o bütün saydığınız doğal şeylerden alınca yeterli oluyor mu? Takviyeyle desteklemek arada gerekir mi?
Ya takviye şöyle yani gerek yok. Ama şöyle bir şey var. Mesela limonun kabuğunu yemek lazım. Dışını değil de içinin beyazını.
Beyaz kısmını. Hı.
Mesela limonata için mesela hani en güzel yöntem. Hani diyor ki ulan limonun kabuğu yenir mi? Yenir ki limonata. Ulan Türkiye'nin bir alışkanlığı vardı.
Evet.
Zaten sonra biz bunları bozduk.
Bozduk, doğru.
Yani gerçekten öyle.
Bunda şeker var dedik, onda bir şey var dedik.
Ondan sonra ayran için. Ayran da etkili ama tuzlu ayran değil. Tuzlu ayran disbiyozis yapıyor. Tuz bağırsakları bozuyor. Ama az tuzlu diyelim. Yani çok fazla tuz iyi bir şey. Tuz iyi bir şey değil. Yani tuz evet arada ekilebilir. Mesela yaz günü çok tuz kaybediyorsunuz. Evet alabilirsiniz ama her şeyi tuzlu yemek hayırlı bir alışkanlık değildir. Bir de şunu dikkat etmeniz lazım. Bol taze sebze meyve yemeği alışkanlık edin. Özellikle sebze. Yani sebze ne bulduysanız yani ısırgan otundan tutun.
Aynen. Şimdi mesela mis gibi bamya, semizotu zamanı değil mi?
Bamya mesela ben bugün baktım ıspanak bile var artık yani ıspanaklar da güzel.
Evet.
Yani çok değerli.
Aha.
Abi sebze bizim ülkemiz için çok değerli bir şey ama insanlarda hazır gıda alışkanlığı başladı. Çok ilginç şey size söyleyeyim.
Doktorların dışarıdan yeme alışkanlığı %70'e çıkmış. Yani doktorlar düşün yani hani bilinçli diye şey yaptığımız insanlar %70 dışarıdan yiyor ve dışarıdan yiyenler kesinlikle daha çok kalp krizi geçiriyor.
Doktorların bile.
Net bilgi bu.
Hı hı. Bu kadar da ne söyleyeyim.
Evet.
Kolesterolü de sorayım o zaman. Sonra biraz daha böyle psikolojik alanlara geçeriz. Kolesterol de biraz tartışma konusu ya. Herkes işte çok sık kolesterolünü ölçtürüyor. Bir tık yükseldiği zaman orada hemen kafa karışıyor. Hemen ilaca başlamalı mıyım? Biraz daha böyle yönetmeli miyim? Yapı taşı da olduğunu biliyoruz bir yandan kolesterolün. Aslında iyi bir şey mi kötü bir şey mi? Nereye koyacağımızı da çok bilemedik hocam.
Şimdi o da bir muamma konusu oldu. Yani kolesterol saçmalığı diyorum ben buna. Şimdi şunu bilelim bir kere. Yani en basit şunu söyleyeyim. Kolesterol bilmemiş gördünüz mü? Kolesterol kristal bir yapıdır. Yani size bir kilo getireyim bir gün buraya. Kristal. Niye benziyor kristal olarak? Kuma benziyor. İğne gibidir. Uçları sivridir kolesterolün.
Aa.
Evet ve batar.
Ben daha böyle nasıl diyeyim bir macun gibi hayal etmiştim açıkçası.
Yok, kurutulmuşu iğne gibidir. Küçük küçük iğnecikler. Toplu iğnenin başlarına düşün.
Hı hı.
Öyle sivri şeyler. Saçı öğütsen de aynı şekildedir. Yani saç öğütülmüş hali gibi.
Hı hı.
Ve kolesterol damarlara batar. Ve damarlarınızda birikir. Kolesterol kesinlikle vücutta birikiyor. Kolesterolün en yoğun biriktiği yerler bir, beyindir. Çünkü kolesterol suda çözünmediği için yağlı yerleri sever. O zaman kolesterol nereyi sever? Karnı sever.
Hı.
Göbeği sever. Göbek yağını. İki nereyi sever? Yağlı yeri neresi? Beynin. Başka nereyi sever? Cilt altını sever. Demek ki kolesterol yağlı yerleri çok seviyor. O zaman kolesterol beyinde birikir mi? Evet. Hangi hastalığı yapar? Alzheimer yapar.
Oo.
Net bilgi bu kolesterol. İki, damarın duvarında. Damarın duvarı, damarın içi endotel dediğimiz teflon bir tavayla kaplı.
Hı hı.
Yani hiçbir şey yapışmaz onun içerisinde. Bak işte orada bak.
Görüyoruz, evet. Ne güzel buldular hemen.
Orada akan şey eritrositler bakın.
Evet.
Onlar kan hücreleri, kırmızı kan hücreleri. Bakın damarın duvarında birikiyor bakın.
Daralma oldu, evet.
Gördünüz mü? O sarı şey biriken işte kolesterol.
Hı hı.
O birikir, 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 damarınız tıkar ve siz stroke, inme geçirirsiniz. Çünkü beyne kan gitmez. Kalbinize kan gitmediği zaman da kalp krizi geçirip %50 ölebilirsiniz. Kolesterol kesinlikle damar sertliği yapıyor. Bir de kolesterol kesinlikle kanserde de bir faktör. Kolesterol damar duvarının içerisinde bir iltihaplanma oluşturuyor. Kolesterol iyi bir şey değil. Ama şöyle bir kolesterol. Biz eskiden total kolesterol derdik.
Hı hı.
Total kolesterol vücut 250'ye kadar, normal 200'ün altında tolere eder. Ama sizin ek bir faktörünüz varsa etmez. Ek faktör ne? Şeker hastasıysanız etmez. Tansiyon etmez. Zaten bunlar damarı bozuyor.
Doğru.
O zaman şeker ve tansiyon varsa sizin total kolesterolün 200'ün değil 150'nin altında olması lazım. LDL'nizin işte o LDL kötü kolesterol 100'ün altına çekiyoruz. Şunu söylüyorum yani. Mesela şimdi sen genç bir kadınsın. Menopoza girmemişsin. Bakın bu çok önemli bir cümle. Menopozdan önce östrojen kolesterol düşürüyor. Onun için menopozdan önce kadınlara hiçbir şey olmaz. Bak bu bir cümle.
Kadınlar 50 yaşından önce kalp krizi çok az geçirirler.
Evet, çok az gerçekten.
Ama menopoza girdiniz mi, östrojen bitti mi kolesterol kalkanından korunamazsınız. Kolesterol artık sizi etki etmeye başlıyor. Çünkü östrojen bir kalkan kolesterole karşı. Ama östrojen bitti mi, onun için en çok Alzheimer'lar ve ölümler kadınlarda menopozdan 5 sene sonra görülmeye başlar. Hemen kemik erimeleri, idrar kaçırmalar, hemen Alzheimer'lar, kafanın gitmesi, bunamalar, vücudun çökmesi, kemik erimesi, boyun kısaması.
Üst üste geliyor.
Erkeklerde böyle bir şey yok. Erkekler her zaman kolesterole duyarlıdırlar.
O gamsızlıktan.
Onun için şunu söyleyeyim.
<laughs>
Kolesterol iyi bir şey değildir. Bir şey daha söyleyeyim.
Bak hocam beni duymazdan geliyor şu anda.
Kolesterol... Efendim?
<laughs> Şu anda beni duymazdan geliyorsunuz.
<laughs>
O gamsızlıktan diyorum.
Hayır, değil.
<laughs>
Değil. Siz östrojen, abi doğa anneyi korumak için oluşturulmuş. Anne östrojen kalkanıyla korunuyor. Çok ilginçsiniz bu konuda. Yani östrojen size bir kalkan ya. Ama sonra biz öyle değil. Yani testosteron baş belası bir hormondur. Bizi sinirlendirir. Saçma sapan hareketler yaptırır. Dürtüsellik yaptırır. Kader kurbanı yaptırır. Ben testosteronun, birçok erkeğin testosteron belasını çektiğini biliyorum. Son olarak da şunu söyleyeyim. Kolesterol düşürücü ilaçlar, çok önemli bir şey söylüyorum. Normal insanlar kullandığında zarar veriyor. Çünkü kolesterol aynı zamanda östrojen ve testosteron da yapı taşıdır. Onun için kolesterol düşürücü ilaçları normalde verdiğimizde östrojen, testosteron azalıyor.
Östrojen de
Ama vücudunda zaten iltihabı olan, damar sertliği olanlar, diyabeti olanlar, romatolojik hastalığı olanlar, ne onlar? Romatoid artrit, lupus olanlar da kolesterol düşürücüler vücuttaki iltihabı azaltıyor. Bakın çok önemli bir şey söylüyorum. Kolesterol düşürücüler sadece kolesterol düşürmez. İltihabı da azaltır. Onun için diyabetiniz varsa, hipertansiyonunuz varsa, romatolojik bir hastalığınız varsa kesinlikle kolesterol ilacı kullanınız. Lütfen. Bir de MI geçirmişseniz, stent takılıysa, damarlarınızda mesela şah damar tıkanıklığınız varsa, ya şu millete kolesterol ilaçlarını bıraktırdılar.
kullanmanız lazım. Ben onu da çok sık duyuyorum şu anda. Evet.
Millet patır patır kalp krizi geçirdi. O da beni çok üzüyor. Neden biliyor musun? Buna karşı RTÜK bir şey yapmıyor. Yani RTÜK her şeye karışıyor ama sağlık konularında yetersiz kalıyor. Onun için RTÜK'ün, evet ama RTÜK'ün
Aslında en çok da bizi denetliyorlar. Yani bazen hocamın sesi kesiliyor. Bunu çok yazıyorlar.
evet yani ilaç söylemeyin.
Yani bu kurallar gereği geçiyor. Yani yoksa bizim inisiyatifimizle hocamızın sesini kesmiyoruz.
Yani aynen. Şunu söylemek istiyorum. Tekrar söylüyorum. Vücudunuzda ek bir hastalığınız varsa kolesterol ilaçları ömür uzatıyor. Ama kafadan kolesterol içmeye gerek yok. Yani şunu demek istiyorum. Hiçbir şeyin yok. Kolesterol 230. Sen mesela şimdi ya Gerek yok.
Hı hı.
Ama sigara kullanıyorsun.
Hiç kullanmadım bu arada hayatımda.
Stresli bir hayatın var.
<laughs>
Mesela bir defa da kalbinde bir sorun ortaya çıkmış. Damarının bir tanesinde %30 tıkanıklık var. Sen kullan. Sen risk grubusun. Ailede erken ölümler var. Kullan. Ama normal bir insanın kullanması gerek yok. Ya şunu demek istiyorum. Kolesterol 240. Sen kolesterol ilacına gerek yok. Ama ek bir durum varsa kesinlikle kullanmamız gerekiyor. Ne yapıyoruz o insana? Diyoruz ki biraz dikkat et deyip geçiyoruz.
Hı hı. Daha çok rejim veriyoruz.
Evet.
Telefonlar varmış.
Rejim veriyoruz. İşte tereyağı yeme diyoruz. Kaymak yeme diyoruz. Bir de göbeği ver. Abi göbeği verdi mi kolesterol düşüyor.
Bu arada hocamın kilosu yok. Yazmışsınız YouTube'da hocamın da var diye.
Evet.
Vallahi hocamın kilosu yok. Bilmiyorum, ekran biraz fazla çıkartıyor bence.
Ben 77 kiloyum.
Çok iyi bir erkek için, çok iyi.
1.72 boyundayım. 75 kilo fazlam var.
Öyle mi?
Evet.
Verirsiniz onu da hocam.
Evet.
Telefonlarımız var.
Evet.
Nazire